Evet arkadaşlar. yirmi beş Nisan'daki birinci bölümü çekemedik Eıhı ailesinin ama belki ikinci bölümü çekebiliriz. Mesela. Hadi Fatma mesajımız başlasın. Şiş. Benim adım Ayıcı, oy ayıcı. Benim adım Ayıcı, oy ayıcı. Ayıcı, ayıcı. Ayıcı, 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 ayıcı. Buyurun baba, benim popo.
Tamam, gidin buradan hadi.
Benim.
Sonra ben geleceğim, hadi gidin.
Of, abdest. Zaten Ramazan için oruça hazır olmalıyız değil mi? Oruç, oruç. Gece saatini beklemeliyiz değil mi? Oruç için. Hele böyle iki dakika yapayım ki sanki altı aya yetişti. Ne altı ayısı? Sekiz ay sanki. bir Mayıs'a kadar, iki Mayıs'a kadar istersen. Eıhı AılesıEve, Eıhı AılesıEve, yarın T R T dörtte. bir, iki, üç, dört. Tamam mı arkadaşlar? Of, bu ses de neydi ya? Neydi ya? Bak buradan geliyor. Eıhı AılesıEve T R T dörtte. bir, iki, üç, dört. Bu ses de ne ya?